Geliyor Ercan Bey orada.
Zaten yoğunluk yok. Herkes eski gibi zaten var.
2800 lira.
2800 lira.
2800 lira.
Kaç GB'tır?
16 GB.
16 GB.
Gold.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
İlk olarak aldığım için mutluyum.
Öyle mi?
Evet.
iPhone 6 mı 6 Plus mı?
6 Plus.
6 Plus. Ne kadar aldınız?
64 GB.
Fiyatı nedir?
2 milyar 950.
2950 lira.
Evet.
Peki hayırlı olsun. Teşekkür. Aç eyvallah.
Az önce zaten kuyruk vardı gördüğünüz gibi. Müşterilerimiz erken saatlerde kuyruk oluşturdular. Hala da şu anda bekliyorlar. Gördüğünüz gibi satışımıza da devam ediyoruz burada. Elimizden geldiğince bütün müşterilerimize cevap vermeye çalışıyoruz.
Peki yeterli stoğumuz var mı?
Elimizden geldiği kadar müşterilerimizi memnun etmeye çalıştık. Bazı müşterilerimize cevap veremiyoruz tabii ki çünkü katılım çok fazla. Yukarıda 500-600 kişi bekliyor biliyorsunuz ki. Yani bütün müşterilerimiz yani iPhone her modelini zaten bekliyorlar biliyorsunuz. Yani yurt dışında da çok talep var, Türkiye'de de çok talep var. 6 Plus'ı özellikle çok isteyenler var. Her müşteriye cevap vermeye çalışıyoruz.
Silver abi burası Silver.
İşte iPhone 6'lardan çok geldi.
Siz kendinize de ayırdınız değil mi? Var ya, yemin ediyorum alçak aldınız.
Kasaların ürünü alalım. İstediğimi Şey olsun. Efendim hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ya biz
<laughs>